Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün yine kıyır kıyır dokusu ile tadanların hayran kalacağı nefis bir kurabiye tarifiyle karşınıza geldim. Reçelli kurabiye yapacağız hep beraber. Malzemelerimi tezgahımın üzerine hazırladım. Yaklaşık iki yüz elli gram oda sıcaklığında margarinim var. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Hemen üzerine şöyle bir yumurtam var. Bir çay bardağı dolusu pudra şekeri kullanacağım. Bir çay bardağı dolusu sıvı yağımı da ilave ettim karıştırma kabımın içine. Hemen bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamı da ilave ettim. Şimdi ilk olarak güzelce bir karıştıracağım bütün malzemelerimi. Kurabiye hamurumda toplamda beş su bardağı un kullanacağım. Ve kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek hamurumu yoğurmaya başladım. beş su bardağı un kullanarak yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğurdum. Ama yine de siz ununuzu kontrollü ilave edin. Bazen unun markası ve kalitesinden dolayı kullanım azalabiliyor ya da çoğalabiliyor. O yüzden kontrollü kullanmakta fayda var diyorum. Ee, yoğurmuş olduğum kurabiye hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparacağım. Avuç içinde şu şekilde yuvarlayarak şekil vereceğim ve tepsime dizeceğim. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime diziyorum. Kurabiyelerimize şekil verme işlemi bittikten sonra ortasına çukurlar açacağız. Ben bunun için bir oklava kullanacağım. Hafif şöyle ortasına küçük çukurlar açacağım. Dilerseniz baş parmağınızla da hafif mini çukurlar açabilirsiniz. Sonrasında da yüz yetmiş derecede ısıtmış olduğum fırınımda altı hafif kızaracak, pembeleşecek, üstü beyaz kalacak şekilde kurabiyelerimizi pişirelim.
Kurabiyelerim gördüğünüz üzere çok güzel piştiler. İyice soğuduktan sonra da şimdi reçelle daha da lezzetini lezzet katacağız. Ben vişne reçeli kullandım arkadaşlar. Dilerseniz çilek reçeli ya da herhangi bir reçel de kullanabilirsiniz. Burada tercih tamamıyla size kalmış. Çilek reçeli de olabilir ya da herhangi bir meyvenin marmelatı da olabilir. Tamamıyla tercih size kalmış. Oldukça lezzetli bir kurabiye tarifi. Kurabiyelerimi servisime hazırlarken yanına da mis gibi Türk kahvesi yaptım. Türk kahvesinin yakıştığını düşünüyorum. Umarım sizler de vermiş olduğum bu nefis kurabiye tarifini denersiniz. Sizler de memnun kalırsınız. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.